Sevgili izleyiciler, ilk durak kaldığı yerden devam ediyor. BESAŞ Genel Müdürü Mustafa Bektaş stüdyo konuğumuz. Kendisiyle hem ekmek israfını önleme kampanyasını konuşacağız, hem de değişen ekmeğin içeriğine yönelik bazı bilgiler alacağız kendisinden. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
EKMEK İsrafını önleme kampanyası Başbakanın da büyük destek verdiği bir kampanya. Son günlerde oldukça gündemde. Nedir kampanyanın çıkış noktası? Biraz kampanyadan bahsedebilir misiniz?
Evet, öncelikle ekmekle ilgili kısa bir bilgi verelim. Biliyorsunuz ekmek insanlık tarihi kadar eski bir yiyecek. Neredeyse insanlıkla beraber ilk bulduğu yiyeceklerden bir tanesi ve o günden bugüne insanın vazgeçemediği bir gıda. Neredeyse günlük ihtiyacımızın, enerji ihtiyacımızın yarısına yakınını ekmek ve tahıllı gıdalardan elde ediyoruz. Bizim için gerçekten insan için hayati öneme sahip bir gıda maddesi. Hemen buradan hareketle bu kadar madem bizim için önemli, neden israf konusuna gelebiliriz? Gerçekten belki sadece ekmekte değil, birçok konuda biz bugün israf içerisindeyiz. Aslında kökenimizde, kültürümüzün kökeninde israfın son derece ayıplandığı, hatta günah görüldüğü bir kültürden geliyoruz. Şöyle örnek verelim. Tertemiz akan bir ırmaktan elimizi yüzümüzü yıkamak için dahi belli miktarda suyu kullanmamız önerilir. Yani ne olacak yani oradan fazlasıyla alsanız ne kayıp olacak gibi bir anlayıştan öteye bu kadar açık bir bize mesaj verilir. Halbuki bugün bizim Türkiye'de sadece, ki biraz sonra bunu Bursa ölçeğinde de anlatabiliriz, ne kadar boyutta israf var? Önce onu bir ortaya koyarsak önemini daha iyi anlatmış oluruz. Ortalama kişi başına neredeyse günlük Türkiye'de bir ekmek tüketilmekte. Yani bu üç yüz gram civarında bir tüketim söz konusu. Ve günde e, Türkiye'mizde yetmiş beş milyonuna karşı seksen iki milyona yakın bir ekmek üretimi gerçekleştirilmekte. Yıllığa vurduğumuzda yaklaşık otuz milyar adet ekmek üretimi, buna karşılık yirmi yedi yirmi sekiz milyar gibi bir e, tüketim söz konusu. Yani arada iki milyarın üzerinde bir adet maalesef israf olarak karşımıza çıkmakta. Bunun rakamsal boyutu da milyar lirayı bugün aşmakta yeni parayla. yedi sekiz yüz milyon dolara tekabül etmekte. Yani bugün hemen hemen ürettiğimiz her on ekmekten bir tanesini maalesef uygun şekilde tüketmeden israf ediyoruz. İşte bütün bu rakamlar, bütün bu boyut ülkemizin gerçeği. Son geçtiğimiz on yedi Ocak tarihinde Sayın Başbakanımızın başlatmış olduğu Tarım Bakanlığı'nın bünyesinde başlatmış olan Ekmekte İsrafın Önlenmesi kampanyasında bizi karşı karşıya getirdi. Ben öncelikle e, bu kampanyanın ülkemize çok şey katmasını diliyorum. İnsanımızı bilinçlendirmesini diliyorum. Ve tabii ki bizim Bursa ölçeğinde de Bursa halkımızı bilinçlendirmesini diliyorum. Devam edersek neden, hangi yollarla ekmeği israf ediyoruz o konuya girersek ki onun çarelerini ancak ona göre bulabiliriz diye düşünüyorum. Bir defa israf tüke üretimden başlıyor. Uygun koşullarda kaliteli bir şekilde üretilmeyen ekmek aslında orada israf edilmiş oluyor. Bunun için öncelikle üretim planlaması yapılması ve kaliteli uygun ekmek üretilmesi gerekiyor. Şimdi bugün bizim Bursa'daki israf miktarını az önce Türkiye'deki ifade ettik ama Bursa'yı da ifade edelim. Yaklaşık olarak üç yüz bin adet olduğunu tahmin ediyoruz. Bu rakamlar Türkiye'de kesin rakamlar değil. Önce onu ifade edelim. Bunun üzerinde de olabilir, altında da olabilir. Ancak ortalama tahmin ettiğimiz rakamlar. Yani neredeyse bugün BESAŞ fabrikasının bütün üretimi, ki bizim şu anda iki yüz elli bin adet üretimimiz var, israf olarak karşımıza çıkıyor. Bu inanılmaz bir rakam tabii ki Bursa ölçeğine vurduğumuz zaman. Ankara ve İstanbul'daki israf miktarı da bunun da üstünde. Yani üretimde e, biz doğru planlama yaparsak belki oradan bir kısmını israf etmemiş oluruz diye buradan e, oraya gelmek isterim. Şimdi dedik ki üretimdeki israf. Şimdi bugün maalesef Bursa'mızda belki Türkiye'nin de çok çok üstünde bir kaçak fırın gerçeğiyle karşı karşıyayız. Buralarda ne kadar, nasıl, hangi şartlar üretimi yapıldığını çok fazla bilmiyoruz. Hangi kalitede ekmek yapıldığı çok fazla denetlenemiyor. Çünkü yasal olarak burası fırın olarak görülmüyor zaten. Bu Bursa açısından belki de denetim altına alınması israfın önlenmesi açısından ilk adım olabilir. Aileler açısından geçtiğimizde bir defa ailelerimiz ihtiyacın üzerinde ekmek satın alıyor ilk başlangıçta. Yani günlük ortalama dört, e, Türkiye ortalamasında aile başına dört ekmeğin üzerinde bir ekmek satın alınıyor. Ve bunların bir kısmı tabii ki fazla alındığı için israf edilmiş oluyor.
Ucuz olması mı buna nedendir peki?
Şimdi tabii ki ucuz olmak belki de bir sebep. E, doğru ifade etmek lazım. Türkiye'de ekmek çok pahalı bir ürün değil. Dünya ortalamasının çok altında, Avrupa ortalamasının yarısında. Bakın son zamanlarda çok ciddi bir şekilde girdi fiyatlarının artmış olmasına rağmen Türkiye hala Avrupa'daki e, ekmek fiyatının yarısı kadar bir fiyat. Ama bu çok çok az etki ediyor. Yani insanımız e, günde işte bir lira gibi bir ekmeğe para verdiğinde bunu işte koruyayım veya tüketmeyeyim anlamında değil. Maalesef bu bir kısmı ama esas bizi e, israfa yönelten sebepler alışkanlıklarımız. Bazı işte az önce söylediğimiz e, üretimdeki ve tüketimdeki bilinçsizlikler. Fazla ekmek satın aldık. Bir, buradan israf. İki, ekmeği uygun saklama koşullarına saklamıyoruz. Ekmek ilk tüketimden son tüketime kadar uygun poşette saklanmalı. Yani günlük saklanmalı zaten. Hani uzun ömürlü bir şey değildir esas itibariyle. Şayet uzun ömürlü olarak, yani uzun süre saklanması isteniyorsa ekmeğin, ki biliyorsunuz köylerimize kadar ekmek üretiliyor. Sadece biz fırınlarda üretilen ekmeği kastetmiyoruz burada tabii ki. Bursa'da bugün üç milyon ekmek üretiliyorsa bunun belki bir milyon liraya yakını aileler evde üreterek bunu sağlıyorlar. Bunlarda da israf aynı şekilde, aynı oran, hatta üstünde bir israf söz konusu. Uzun süreli saklama söz konusu şayet bunun buzdolabında veya derin dondurucuda saklanması öneriliyor. Tüketirken gene dilimlenerek tüketilmesi öneriliyor. Bu israfı azaltan bir şey. Bundan başka toplu tüketim yapılan yerlerimiz var. En fazla ekmeğin israf edildiği yerler aslında buraları. Fabrikalar, okullar, e, lokantalar, öğrenci yurtları, askeri birlikler, hastaneler.
Lokantalar mutlaka ki.
Buralardaki israfın boyutları maalesef ailelerden daha da yüksek. Çünkü fazla kişi olduğu için ihtiyacından fazla ekmek e, masasında e, veya kendi self servis tepsisinde alıyor ve bunu bir kısmını, belki de yarısını bile tüketmeyerek kalan kısmı maalesef el değmiş deyip israf ediliyor. E, onun için buralarda özellikle çok toplu tüketim yapılan yerlerde özel planlamalar gerekiyor. Bunu e, özellikle fabrikaların, efendim bu tür toplu tüketim yapılan yerlerin özellikle dikkate alması gerekiyor. Yani tırnak içinde muhakkak ekmek israf önleme planının yapılması gerekiyor. Bunun ben onların giderleri açısından da büyük bir kazanç sağlayacağını düşünüyorum. Hem bir taraftan ülke ekonomisine, hepimizin ortak malı bunlar, ülke ekonomisine katkı verirken o işletmenin karlılığına da kesinlikle etki edecektir. Ucuz olmasına rağmen muhakkak buna para vererek, verilerek satın alınıyor. Bundan başka